Bak geliyor.
Sihirdar
Zınk. Oğlum çok haşmetli bir karakter şu ya. Var ya ulan. Bir LoL karakteri olabilecek olsanız ki. Oğlum kılıcın kalbi var. Kalp atıyor ya.
Geçmesine otuz saniye.
Tık tık. Canlı kılıç var ya.
Diz çökün faniler ki başlarınızı gövdelerinizden ayırayım.
Baksana repliklere mepliklere. Vay arkadaş. Çalıya da girerim, ifademi atarım. Haydi bakalım. Yok yok bu arada. Anıl yanlış yazdın. Vardı oyun çok durdu. on iki dakika uzatması normal. Aşırı durdu oyun.
İlk kan döküldü.
Yani onda bir sıkıntı yok.
Minyonlar harekete geçti.
Ama çok sıkıntılı kararlar varmış galiba. Yani kararları hakemin kimse beğenmemiş. Fener kazandı. Ben ona bakarım yani. Olsun. Fenerbahçe kazandı. Tamam. Biraz da bize sıkıntılı karar versin sıkıntılıysa da oğlum. Allah Allah. Ha bir de bize mi bize sıkıntılıymış kararlar? Ulan hem bize sıkıntılı karar verdi hem biz mi kazandık bir de bugün? Bayağı şaşkınım o zaman.
Kılıcımın gerçek sesini sadece yeniden doğmak istemeyenler duyacak.
Hadi bakalım. Yone nerede? Yone kayıp. Yone gel de buraya bir kılıcımı şöyle bak çıkarttım elime şu an.
Kılıcımı görüyor musun? Ölümün bunda olacak.
Bak bir de haber de veriyor. Görüyor musunuz mu karakterin minnoşluğuna? Kılıcımı görüyor musun diyor. Seni bununla öldüreceğim diyor yani. Hani bilmediğim bir şeyden değil diyor yani. Helal olsun. Böyle bilgilendirici adamlar lazım işte. League of Legends'a. Zınk. Şimdi bu da E atıp bir girecek bize. Ha girmedi.
Yok seni çağır.
Abi ikinci E mi açılır? Tak. O da düz vuruş. T P atıp gelecek ama ben üç olacağım için bunu yine keseceğim. Bunun haberi yok şu anda öleceğinden. İzleyin. Çok güçlü karakter ya. Hiç şakası yok yani bunun. Allah, W niye attık ki? Adam da lazım olurdu şimdi. W'yu açtı.
Bütün evrendeki hayat sona ermeden ben
Oo, biz batırdık. Büyük batırdık. Git ne olur. Yok artık. Bu nasıl bir etkileşim? Ne? Ha, sıkıntı yok. Değişen hiçbir şey olmayacak. Ben yine bu oyun on yedi kill alacağım. Onda bir sıkıntı yok. Ama yani hani elimizden kaçan yöne sıkıntı yani.
seni
Yone, Yasuo gibi çarları erken oyunda dövmek lazım bayağı yani. Çünkü bunlar mahvolmuş hız kesen alınca oyun bitiyor garip bir şekilde. Yani diğer eşyalar süs oluyor biraz. O yüzden
Bana ilah katili.
Ne yapıyorsun oğlum? O Q'lar ne öyle? Düzgünce oyun oynuyor. Flash'ı var mı bunun bu arada? Bence yok. Oğlum oynarım seninle. O da benimle oynamak istiyor bence.
Uzuvlarınızı koparacağım. Ruhlarınızı sökeceğim.
Ucundan yakalayamadık. Tak! Kılıç oturtma.
Yok bir aptal gibi.
Şu anda arkadaşlar gördüğünüz farmları keşke alabilsem bir de. Farmları da alsam zaten. Heh, LoL ne kadar güzel bir oyun olur. Bir de farmları şöyle bir alsak. Heh, şöyle. Bak o da kaçası varmış.
Işığı söndürüp yok edeceğim.
Nasip de yok. Yapacak bir şey yok.
Karanlık ebedi olacak.
Hemen gidelim. Hızlıca. İki barikat çıkmaz da bir tane alsak çok güzel olur bence. Çıkar mı iki yine açgözlülük mü geliyor? Çıkmaz çıkmaz arkadaş, o kadar da değil. Hocam o kadar değil. Şimdi
Eskiden başka bir adımız vardı. Şimdi sadece Darkin'iz.
tak tak tak. Olmaz. Takasların temizliğine bak. Güzel. Hünkâr niye bağırıyor? Delirdi, duydunuz mu? Şu büyüyü ona kaçırtmak istiyorum ya. Ah ulan. O Q yeseydi arkasına bir bakardık.
Ben miyim? Ona doğru mu ilerliyorum?
Aldı. Dive geliyor mu? Geliyorum der mi dive? İşte bu da birazcık limitlerimizi bilmek falan filan.
Can verirken görünmeyen son şey.
Hani limitlerimizi bilip rakibi yatırdık. Çok teşekkürler baskın için. Şimdi hemen base'e gidelim. İki <gasps> gitmeyelim, şunu alırsak bir wave'de farm alsak.
Ben kral da değilim, ilah da.
Hadi.
Ben çok daha beteriyim.
Aha plate geldi, güzel. Burayı pushlamam lazım. Oğlum orada ölmeyin yani. Takıma benim maksimum katkı bu arada. Orada ölmeyin beyler deyip base'e gideceğim şimdi. İki kişi gelsinler ki daha görkemli bir zaferim olsun.
Anladın mı? Bir kişiyi zaten kesiyoruz. Ha şu iki kişi olsunlar. Ee oğlum kılıcı vallahi. Osay mı dede? Aa, aa, cancel'ladım lan. Kit dönsün, dive yedi bu.
Ben sadece senin düşmanın değil, herkesin düşmanıyım.
Lan wave bitti, bekle. Bekle geliyorum, bekle. Hemen farm base'lesin, bir daha gelsin T P'li yine keseriz. Hiç problem yok. Kule altı minyon kaçırıyor bu ya. Pushlamak iyi oluyor o yüzden bak. elli C S olmuş. Bu ne yapıyor? Görmüyorum sanıyor herhalde onu.
Bir gün gökyüzünü yarıp ne mal olduğunuzu herkese göstereceğim.
Şu an aklı gidiyor var ya. Ne yapıyorsun oğlum sen bunu?
Nefretin ta kendisi ol.
Bende de var yalnız bu.
Örtünün ötesine.
Hı, geçmiş olsun. Nasıl masum masum bekliyor ya. Ben şimdi bunu nasıl sobeleyeyim?
Karşıma faniler. Geldim işte.
Bir daha dalacağım mı? Dal diye bekliyorum bak. Dal yeteneğini de yedim, dal. Hadi. Koy E'ye. Yine senden olmaz. Onu sana bir ileteyim ben.
Bu melut beden, bu kaba, çürüyen et.
Devam.
Hepsinden nefret ediyorum.
Çok kolay pushluyoruz ya. Ultisi yok.
Amacıma katliamla ulaşacağım.
Yani. Harbi çok kaşınma yöne bak. Kılıcın tersine denk gelirsen sıkıntı. Şu an yine base'e gitsin. Yine gelsin ve onu yine keseceğim. Bir daha gelme. Lütfen. Hani eski Aatrox main'im. Şaka maka eski Aatrox neydi be? Hatırlayan kaç kişi var? W ya açıyor böyle üçüncü vuruşu can dolduruyordu ya da kendi canından verip daha çok vurmanı sağlıyordu üçüncü vuruşta. Çok hayvani bir karakterdi bu ya. Burada kill var.
İlahların korkumdan titriyor.
Hadi ben gidiyorum. Delikanlılar iyi bakın kendinize. Böyle fırsat bunlar hep. Bunlar hep fırsat. Buna bakacaksın bak item bitti. Şey gördünüz mü ya? Geçen Twitter'da gördüm. Adam köpeklere mama dağıtmak için araba istiyor ya. Bana araba alır mısınız yazmış biri, gördünüz mü?
Arkadaşlar ya bana da bir şöyle Mercedes C altmış üç A M G veya G kasa alırsanız ben de ben de yapabilirim bu işe. O ne abi ya? İnanamadım görünce.
Dövüşmek mi?
Ne yapıyor? Sen gerçek misin bir de mal? Değilmiş.
Geri, geri dön. Ki seni bir kez daha öldürebileyim.
Baksana geri dön ki bir daha öldüreyim diyor karakter. Karakter zaten hasta. Ne Mercedes'e? Tam iyi be de sen B M W alsan da olur. İlla Mercedes almanıza gerek yok. Sen B M W Competition çek bana. iki bin yirmi iki. O onlara dağıtırız. Hiç problem yok. Ya mal gibi öldük. Çok çok hakaretli öldük. Yani. LeBlanc suratımıza sövseydi ölmezdik muhtemelen. Olsun Serilla. B M W okey tamam alacağım mı? Detayları ben ileteyim sana. Hatta senle de dağıtırız. Hiç fark etmez. Yani B M W Mercedes görün yani dağıttığımı. B M W Mercedes alırsanız ben de dağıtırım yani her türlü. Aman aman takıma bak. Dayan dayan ne olur. Bang, bang. Sen alma lan dedi. Bende var yine de ben alacağım. Yok buna red falan. Hemen tapa gidip kule alalım abi. Yone kule aldı ya. Rakipte altı böcek var. Benim takımım yok. Daha hızlı lane'e gelelim diye. Yone nereye kaçıyorsun hemen ya? İki oynaşacaktık hemen gitmişsin. Neyse hemen LeBlanc'la Diana'yı çağır. Beraber gelin. Bana da bir Koenigsegg Regera alırdım, hızlı dağıtım yaparım demiş. Bak ne kadar iyi chatimiz var ya. Herkes yardımcı oluyor bir şekil. Hani bana da bir McLaren falan da olabilir bu arada yani. Ben B M W dedim ama hayır demem. Şimdi arkadaşlar. Geldiğimiz yere bak. Kaçtın mı sen şimdi? Ben alacaktım ya.
Bana yalvarıyor ama onlara ölümü tattıracağım.
Oğlum ben Q'mu tutturamadım mı buna? Kimse de önüne geçmiyor. İnsanlık namına.
Ödeyecekler.
Şimdi gel. Gel gel gel. Hızı ver. Belki bunu da halle-, halledeyim. Halledemiyorum.
Hesabın görüldü.
Tiamat'la öldün. Ne kadar ezikçe. Ben seni kovalayacağım. Bil yani. Kitin dönsün dönmesin. Ben yanındayım senin.
Böylece suçların bağışlandı.
Ya. Ne tamam, sıkıntı yok. Gayet güzeldi. Hiç hiç problem yok. Olabilir. Güzel dodge attık. Yone kötü gözüktü. Tamam. Görev başarılı.
Beni yerinden yakma isteğini
Yani düz lose yerlere T P atmaya gerek yok. Sonraki maç Bile Blanc sözüm var size yanlış hatırlamıyorsam. Zaten bu oyunda da gördük. Öyle bir şey yapabilirim belki. Öncelikle burayı görmüyorsunuz. Salak saçma hareket yapmayın. Heh. Çok güzel yerdeyiz gençler. Oynayacak mıyız buraya? Baba kendini fena unutturdu.
Beni düşman gören buyursun karşıma.
Hadi geldim. Of. Of. Gel gel. Gel. Seni yakaladım ki. Gidemezsin.
Ecelin kapıda.
Ben seninle oynayacağım. Senin kaçışın yok. Heh. Hesaplı yani bunlar. Bekel bak seni ne yapacağım? yüz K dolar yazsaydın ya. Ne yapacak yüz bin liraya acaba? Çok şu an bunu merak ettim ben. Bu daha önemli bir konu. Ben yazdığımda dolar bir liraydı. Aynen. Yani eş build'i de göstereceğiz yani.
Zindanımın bana
yirmi iki vurmayacak eşleriniz artık. Zed'imiz mid'e gidip Jhin'i teklemek ister mi?
İstemiyor. Ben de farmlarını alayım o zaman. Gitsin yani eşek gibi. Hmm, biz ölecek miyiz peki şu anda?
İlahlar da, faniler de yalnızca ölüm.
Kaynaklarımdan gelen bilgilere göre Yone var bizde sadece.
Sana zaferi sunuyorum.
Hep böyle mi olacak ya? Hep birileri mi yetişecek bunu böyle? Kurtaracak mı? Ne yapacak?
Benim gibi sen de
Alsın alsın, bu da kassın biraz. Adam bizim başarıya konuyor.
nefretin ta kendisi ol. Ben ustalık demek. Seni bari ben tutayım. Ne de olsa ailem sebep bulamamıştı.
Oğlum benim cooldownlarım yok gibi bir şey yalnız.
Çektiğim acıları sen de çek.
Şimdi bunu kovalayacağım yine. Yine öldü bu ya. Öldün öldün.
Sonsuzluğum. Ben yok.
Yani o Nautilus ölecek. Eee yazıyor bir de.
Şimdi tutsana.
Aha. Tamam.
Ölüm.
Yone bayılıyor. Ne zaten bayılıyordu hep de. Bu ne yapıyor? Neye güveniyor bu? Sen gir kanka, geliriz mi dediler oğlum sana?
Getirdi sana.
Kim dedi onu? Seni kandırmışlar kanka. Bunun kiti döndü. Şımarık şımarık üstümüze gelir şimdi sağdan soldan.
Gibi sağ.
Geçemedik. Baron alır mıyız? He, dangalak ordusu gelin bakalım. Onu da almaya çalışıyor hala. Baron'a geleceğim. Baron'a. Ejder var bir tane kocaman. Onu alırsak oyunu kazanıyoruz. Heh, buna gelmen lazım.
Onları kan denizlerinde
Gelsin bu tanklasın eşek gibi. Scuttle'ın Doge'a bak. Gragas'tan iyi oynuyor.
Tamam. Kimseyi getirtmemesi gerekiyor. Tamam, şimdi smite atacaksın. Aferin. Evet, bu takımla baron aldık arkadaşlar. Lütfen nasıl yaptığınız tarzı sorular sormayın. Ol, oluyor bazen. Ben de şaşkınım. Güzel bir skor. Ruhu çaldı çocuk. Hadi eyvallah. Bu çar bu kadar güçlü işte. Bende de var. Gel gel.
Sessizliğe kavuşacağım.
Şimdi pingimizi atarız. Chatimizi yaparız. Çarın hayvanlığa bak.
Kalbindeki karanlık bütün gölgelerden
Şu takımla dört ejder. I am Jose Mourinho gelmiş. Onda eş kırarsın herhalde değil mi? otuz altı vurmuyorsundur. Aha, ben şeyi unuttum ya. Sen otuz altı vuruyorsun.
Seni
Öyle. V V vurursa kırıyorum bunu.
Akan kan ahdimiz olsun. Diz çökün ki başlangıcı
O da ölse hızı alıp yine döneceğim. Yone yine bir can kaçıyor abi. Bu Yone'ler niye ölmüyor? Bot çalısında da aha. Abi karşı midin kurnazlık çakallığa bak. Bizim midin oyunda olmayışa bak. No flash.
Bana ilah katili diyecekler.
Benim can da az ama.
Karakter normal değil ya. Heh. Riot bu karakteri silsin.
Fanilere armağanım.
Ben bunu beğenmedim. Riot bu karakteri silsin bence arkadaşlar. Ne diyorsunuz? E'nin cooldown'u bari olsaydı biraz ya. Veya olmasın, bana ne, biz oynuyoruz arkadaşlar.
Yok edin.
Ha, yok yok.
Evrenin sonu gelene kadar tekrar tekrar
Yok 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 Riot, sen bu çarı siliyorsun. Yarın ben girdim mi bu çarı görmeyeceğim oyunda. Gel gel seninle oynayışım önce. Yarın girdiğimde ben bu çarı görmeyeyim. Ağır yaralı falan bile oyun. Tamam hadi oradan tut bakayım sen oyunu. Tutamıyorsun gibi bir tık LeBlanc. Ne yapacağız onu? Gelmen lazım değil mi? Bitiyor yoksa. Arkadaşlar ulti size geliyor. Takip etmeyenlerin ve like atmayanların kafasına düşecekmiş. Hemen beğenin o yüzden. Ulti yolda şu an her an gelebilir size. Çok dikkat edin. Çara bak.